Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Nantucket nasıl oyun? Bu sorunun yanıtını vermek için çıkıyorum. Öncelikle oyunun 18 Ocak'ta çıkacağını belirteyim. Bir yandan save'li olan oyunumu açarken bana işte önden denemem için yollamış sağ olsun küratör sayfama, Steam'deki küratör sayfama oyunun geliştiricileri. Türk lirasıyla ne kadar satılacak o belli değil ancak 18 dolardan yurt dışında satılacak. Herhalde bize de 31 veya 49 lira, yani 31 olma ihtimali çok daha yüksek. Eğer düzgün fiyatlandırma yaparlarsa diye ekleyeyim ama bunu çıktığımız zaman göreceğiz. Türü de strateji, macera bir RPG diye özetlenebilir. Notlarımdan bakarak bunu söyledikten sonra oyunun hikayesini aslında şöyle size bir özetleyeyim. Ünlü Moby Dick romanı vardır, bilirsiniz. Kaptan Ahab Moby Dick isimli balinayı avlamak üzere yola çıkar vesaire vesaire. Oyunun tutorial bölümünde de biz Moby Dick'i avlamak üzere yola çıkmış olan Kaptan Ahab'ın mürettebatından bir karakteriz. Ve tabii tutorial'ın bitmesiyle beraber o hikaye bitiyor. Yani Moby Dick'in hikayesine bağlanan bir mevzu yok aslında bakarsanız. Sadece dönem olarak o dönemlerde geçen ve tutorial'ın da o hikayeyi size tecrübe ettiren, kısmen de olsa tecrübe ettiren bir oyun kendisi. Ardından da karakterimizle kendi balina avcılığı kariyerimizi başlatmaya çalışıyoruz ve olaylar gelişiyor. Oyunun isminin de geçtiği üzere Nantucket isimli şehirde başlıyoruz mevzuya. Hemen şöyle size şeyi göstereyim. Şu an şehir ekranındayız. Burada mesela gemimizle alakalı upgrade'ler ya da yeni gemi satın almak istersek hani alabileceğimiz bir liman bulunuyor. Şu sağ tarafta gördüğünüz gemi bana ait olan gemi. En basit, en başlangıç seviyesindeki Rotten Slope denen türde bir gemi kendisi. Zaten toplamda 3 kişi yanımıza mürettebat alabiliyoruz. Kendimizle beraber, kaptanımızla beraber 4 kişi olabiliyor. Bunları belli yerlere yerleştirebiliyoruz. Burada upgrade'ler var. Gemi teknolojisi ne geliştirebiliyorsunuz araştırmalarla vesairelerle. Ha bu arada oyunun Türkçe yamasının da olmadığını belirtmekte yarar var. Çıktıktan sonra belki hayranlar yapabilir. Oyunun geliştiricileri getirecek mi çok emin değilim ondan. Buraya gösterdikten sonra mesela burada da mürettebat kiraladığımız bir taverna var. Tavernadan işte belli farklı seviyelere sahip olan, işte birisi 1 level, kimisi 10 level falan filan böyle abiler bulunuyor. Bu abileri kendi sahip olduğumuz prestijimiz ki bu sol tarafta gördüğünüz Dıhın işte zaten tahmin edeceğiniz üzere benim karakterim ve gemimizin kaptanı. Bunun da upgrade etme şansımız bulunuyor. İşte mesela şeyler var. Hunter'lar yani avcılar. Sailor yani denizciler ki yol bulmakta iyiler. Craftsman'lar işte zanaatkarlar ve aynı zamanda da bilim adamları gibi farklı şeylerden, görevlerden sorumlu olan mürettebatımızı toplayabiliyoruz. Her birinin artısı var, eksisi var vesaire vesaire. Bunu da gösterdikten sonra gemi ile yola çıkıyorsanız tahmin edersiniz ki yanınızda yiyecek, içecek, işte efendime söyleyeyim, geminizin bakımını yapabilmeniz için odun gibi şeyler almanız gerekiyor. Bunları da buradan alıyorsunuz. Geminizin belli giderleri var. Ne kadar denizde kalacağınıza bağlı olarak şey yapabiliyorsunuz. Burada ayarlamanız gerekiyor. Mesela 2 birim mi? Yani 13 gün yetecek kadar suyum varmış benim. Bunu birazcık arttırıyorum. Şöyle bir 3 ay denizde kalacak kadar. Hatta 100 gün olsun hadi. Bu yeteri kadar var. Bunu da hop. Bunu da 100 gün üzerine çıkartayım. Bu da yaklaşık 92 gün sanırım ki bize yetecektir. Bunları satın almış olayım. Ve burada bir de gazete satan çocuğumuz var. Buradan quest'ler alabiliyoruz. Daha önce yaptığım bir quest'in tamamlayarak burada bir yandan da şeyi alayım. Kazandığım şeyi alayım. Mesela yeni de bir görev vermiş. Bunu da kabul edeyim. Ve ondan sonra yavaş yavaş maceraya başlayalım. Yeni whaling area. Whaling area dediği balina avcılığı yapılan alanlar. Whaling balina avcılığı gibi kullanılıyor İngilizce'de. Hadi bu görevi kabul edeyim. Yaklaşık 44 günlük mesafede bir yeri keşfetmemi istiyor. Bütün ayarlarımı yaptım mı? There are sick men. Peki hasta olan adam varmış mürettebatımızda. Bu mürettebatımızdaki hasta adamı hangisi ya hasta olan? Maimed. Evet. İki tane sakatlanan adamım var. Bunları şimdi kovarsam da ciddi sıkıntı. Hadi neyse, sakat adamlarla da devam edeceğim oyuna diyebilirim. İşlerinizi burada limanda hallettikten sonra sail away diyorsunuz ve denize açılıyorsunuz. Şimdi denize açılma arayüzünü de göstereceğim. Bol bol konuşmalı bir nasıl oyun videosu olacak bu tahmin edeceğiniz üzere. Çünkü anlatacak çok şey var. Ve genel olarak zaten aksiyon odaklı bir oyun olmadığı için bir yandan size oyunun mekaniklerini gösterip bir yandan da niye bu kadar ilgimi çektiğini söyleyeceğim. Bu arada loading ekranları, bekleme ekranları bayağı uzun sürüyor. Nedenini anlayabilmiş değilim ama oyun henüz çıkmamış olmasından, yani 0.5 versiyonunda daha 1. Yani tam sürümüne çıkmadı sonuç itibariyle. Bu düzeltilebilecek bir şey olabilir. Çünkü o kadar kasması, yani kasmıyor aslına bakarsanız da yükleme ekranları uzun. Bu sürenin düşeceğini ben tahmin ediyorum diyebilirim. Notlarıma bakayım. Zaten kaptanımızın ve mürettebatımızın daha detaylı olarak yine size göstereceğim. Şuradan aslında göstereyim. Bütün mürettebatımız belli başlı yerlere şey yapmış durumdalar. Atanmış durumdalar. Mesela kaptan olarak ben neredeyim? Forecastle. Yani geminin forecastle nedir bilmiyorum. O terimi hiç bilmiyorum için Türkçe çeviremeyeceğim. Hold yani kargo kısmında bir tane Frederick isimli karakterimiz burada bulunuyor. İşte bu Şu sağ altta gördüğünüz işte trait'ler, yani özellikleri karakterimizin içinde bulunduğu durum ve skill'ler bu yerleştirmeleri yaparken önem arz ediyor ki bu sayede hani daha verimli biçimde kullanıyorsunuz. Oyunun geliştirme kısmı burada yöne çıkıyor. Kendi becerilerimi de göstereyim. Mesela Hunting'e 2 puan vermişim. Onun dışında burada becerilerim vesaireler var. Bütün bu bilgileri göz önünde bulundurarak yönetmeniz gerekiyor ki geminizi başarılı olmanız ihtimaliniz artsın en azından. Yani bunlar direkt başarı getiren şeyler değil. Başarı tamamen sizin becerinize, birazcık da şansa kalıyor. Onu da birazdan bahsedeceğim. Tüm bu gösterdiğim becerilerden vesaireden ötürü oyunun RPG yanı bu açılardan en azından bu mekanikler üzerinde bayağı ağır basıyor ve o hissi size uyandırıyor. Hangi adımı nereye koyacağınıza kafa yoruyorsunuz ki strateji de kısmen buradan geliyor diye ekleyebilirim. Şimdi hemen şuradan görevimize bakalım. Kabul ettiğimiz görev. Ha, iki tane görevim varmış. Bir tanesi burada Frederick isimli karakterimizin kişisel olayına yardımcı olmak. Ötekisi de aşağıda. Peki sırayla ilk önce Frederick'in işini halletmek üzere buraya doğru yola çıkacağım. Şimdi Nantucket şurada. Ya zoom in yapamıyorum. Dolayısıyla şöyle biraz göstermem gerekecek. Nantucket'tan buraya doğru gideceğim. Rotamı belirledikten sonra yola çıkmak için şey vereceğim. Ne derler onun adına? Komut vereceğim. Şurada bu arada hepsini kapatıp tekrar açarak göstereyim. Rüzgar rotalarını görebiliyorsunuz ki bu rüzgar rotalarını kullanarak rota çizmeniz avantajınız oluyor doğal olarak. Bir de ayrıca da işte balina avcılığı yapabileceğiniz yerler bulunuyor. İki tane yer var ama bir tane mesela şuradaki şu an üzerinde bulunduğum yerde üzerine gelince de inaktif gözüküyor gördüğünüz üzere. Çünkü avlanma mevsimi orada gelmemiş ama yakınımızda olan da avlanma mevsimi bulunuyor ve açıkçası istersek gidip buraya balina avlayabiliriz. Ama ilk önce ben şu görevi yapmak adına yola çıkacağım. Hızımızı arttırabiliyoruz. Yolculuğumuzu yapalım. Yolculuk esnasında başımıza olaylar gelebiliyor. Ha, yok pardon. Bu değil ya. Ha evet, o olaylardan bir tanesiymiş. Rastgele olaylar karşımıza gelebiliyor. Rastgele olaylar gerçekleştiği zaman bir karar vermeniz gerekiyor. Ben mesela bakayım dedim. Frederick'in olayıymış ya, bu rastgele bir olay değilmiş. Hı. Tamam. Parasını ödeyelim. Bir borcu varmış. Bu borcu ödedik Frederick adına. O sayede de bize borçlu hissetmeye başladı kendini. Yeni de trait'ler kazandık.
Pekala, burayı tamamladık. Şimdi esas görevimiz neredeydi? Buradaydı. Buraya doğru yola çıkacağım. 42 günlük bir yol. Yeteri kadar yiyeceğim vesairem var mı? Onlara bir göz atayım. Var. Zaten olmazsa burada Cape Town'a giderim. Oradan yiyecek içecek vesaire falan satın alabilirim. Hadi bakalım yola çıkalım. Başımıza neler gelecek. Şuradan basalım. Bakın gördüğünüz üzere burada işte girdap vesaire falan bulunuyor. Bunların etrafından genelde geçmenizde yarar var. Ki hani rotanızın, yani geminiz hasar almasın özetle aslına bakarsanız. Bu yüzden bunu yapıyorsunuz. Yağmura, fırtınaya falan yakalanma ihtimaliniz var yolculuğunuz esnasında. Ha mesela. O. Dedim ya, yolculuk yaparken karşınıza rastgele eventler çıkabiliyor. Şu an çıkan bir etkinliğe göre, bir olaya göre dışarı, yani uzakta bir yerde bizim gözcümüz bir balina şeyi, fin ne derler ona ya? Hani köpek balığının su üstünde kalan kısmı olur ya, ona benzer bir şey gördüğünü söylüyor. Ve değer, gerçi balinaların olmaz böyle şeyi. Değil mi? Ama bazı balinaların oluyor olabilir. Tamam neyse. Ne yapalım diye bize soruyor. Madem böyle bir şey gördük, whale bot denen şeyi, yani balina avlamak için kullanılan küçük filikayı indirin bir bakalım diyoruz ve karşımıza bir yaratık çıkıyor. Tamam. Bu esnada şimdi dövüş sistemini göreceksiniz aslına bakarsanız. Bu benim ilgimi çeken şeylerden bir tanesi. Çünkü board game'leri, eski masaüstü oyunları andıran, işte işin içerisinde zarı ve kartları sokan bir sistem bulunuyor. Auto assign diyeceğim ben. Zaten 3 aşağı 5 yukarı gayet başarılı ayarlayacak bu şeyleri. Evet, bu 3 adamımızla filikaya çıkacağız ve avcılık yapmaya başlayacağız. 3 tane katil balinayla karşılaştık. Evet, bunların şeyi varmış. O dediğim, yani şu da gözüken o şey, fin İngilizcesi bulunuyormuş. Şimdi sağ üst köşede görüyorsunuz ya da benim suratımdan kısmen görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Her şeyde sırada ki sıra tabanlı dövüş bulunuyor. Mesela bulutlu, yani bulutlu ya da açık hava ya da değişik değişik durumlar var. Bu durumlar mesela alanını etkiliyor. Yani bir sonraki şeylerinizi, adımlarınızı etkiliyor. Buna göre karar vermenizi sağlıyor. Kimi zaman kart kullanamıyorsunuz ya da kimi zaman düşmanınızın bir tanesi sersemliyor ve saldırı yapamıyor vesaire gibi. Bu açıdan önemli. Çok da mesele olan bir şey değil. Şimdi bu aşamada karşımızda 3 tane düşman var. 3 tane balina var. 3 de adamımız var bizim burada. İlk önce bir zar atıyoruz. Ne olacağını görmek için.
Şimdi attığımız zara göre şurada gördüğünüz işaretlerden hareketle bir şeyler gerçekleşiyor. Burada boş attığım için Martin'le herhangi bir saldırı yapamayacağım gibi gözüküyor. Rodrigo protective manevra, yani korumacı bir manevra yaparak savunma yapmamızı sağlıyor. Burada da bir rebalans var. Burada Martin'in zarını bir daha atmak istiyorum. Martin'in zarını, yani rebalance denen mevzu yeniden zar atmanızı sağlıyordu bu arada Frederick'in özelliği. Martin'in zarını yeniden attığım zaman gördüğünüz üzere saldırma şeyim çıktı. Şansım ortaya çıktı. Saldırıp bir tane balinayı öldüreceğim. 7 vuruyordum. Onun zaten 4 enerjisi vardı. Dolayısıyla öldü bir tanesi. Balinalar da bize saldırdılar. Eksi 3. Eyvah eyvah. Kanamaya başladı tabii. Karakterlerimizin enerjileri azaldı. Sis çöktüğü için peki çok önemli bir şey değil benim açımdan. Hay Allah. Bir türlü kimi koruyayım? Frederick'i koruyayım. Ölmesin. Bütün saldırıları tek tek anlatması çok uzun süreceği için yapmadım bunu ama korumaya aldığım için gördüğünüz üzere Frederick'in enerjisi gitmedi. Şu an enerjisinin gitmesinin sebebi aldığı yaranın kanıyor olmasıyla alakalı. Kan kaybettiği için. Buradaki işte dövüş durumundan ötürü rakibimizin kartları açık olarak oynanmak durumunda kaldı. Buradan bunu artık yok edeyim. Az kaldı. Bir kere daha Martin için iyi bir zar atarsam ki inşallah atarım. <laughs> Yoksa ölecekler yani, az kaldı. Çok iyi ya. Tamamdır. 3 balinayı da öldürdüm. Dövüş sistemi böyle. Yani kullandığınız kartlardan ziyade adamlarınızı yerleştirmeniz ve bu adamların becerileri üzerinden zar atarak ilerleyen bir şey. Aldığımız experience'lar burada gözüküyor. Öldürmemizin karşılığında blubber denen muhtemelen yağ değil. Yo evet yağ. Ham yağ balinadan çıkan onları alabiliyoruz ve onları satmak üzere alıyoruz. Ayrıca de yiyecek elde ediyoruz. Lootluyoruz bunları, kargomuza yüklüyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Burada katil balinaların genelde bulunduğu yeri de keşfetmiş olduk bu sayede. Burada bir durun. Şimdi durdurmamın sebebi şuydu. Şurada gördüğünüz üzere birazcık belli belirsiz de gözüküyor olsa da korsan işareti bulunuyor. O korsan işaretinin bulunduğu alanlarda karşımıza korsanlar çıkıyor ve canımıza okuyabiliyor. Dolayısıyla rotamızı değiştireceğim. Biraz kenardan hareket edeceğim.
Yoksa çok ciddi problem yaşama ihtimalimiz bulunuyor böyle şeylerden ötürü, korsanlardan ötürü. Korsanlarla kapışabilmek de mümkün ama yeteri kadar seviye atlamadım. Ben daha oyunun başında sayılırım açıkçası. Ha evet, gelmem gereken yere geldim ve yeni balina rotasını Allah keşfedeceğim derken köpek balığıyla karşılaştım. Eyvah ki ne eyvah ya. Pekala. Şu enerjisi az olanları almayacağım buraya. Çünkü yani sıkıntı. Bir tanesi devasa büyük balina. Hadi bakalım ne olacak. Ha, bu şahane. En azından bir tanesini öldürmeyi başardım. Rodrigo'ya vurdu ama çok dert değil. İyi bir zar atarsam atamadım. Rodrigo'yu ısırdı bir daha. İyi bir zar atıp şuna zarar vermem gerekiyor. Yoksa halim fena. Güzel. Evet, iki tane köpek balığını öldürmeyi başardım. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Tabii bunlar şey olmadığı için sadece yemek çıkıyor. Balina olmadıkları için sadece yemek çıkartabildim. Yağ çıkmadı bunlardan. Doğal olarak. Evet, geri dönüp quest'i tamamladığım için bu arada geri dönüp alabilirim ödülümü. Bakayım şimdi. Yavaş yavaş şurada Cape Town isimli, yani Güney Afrika'daki pardon, Cape Town kasabasına gideceğim ve orada bir işte hem adamlarım biraz iyileşsin, dinleneyim. Enter the harbor. Hem de ihtiyacım olan şeyleri toparlayayım. Evet, burada da bakayım. Evet, sattım burada birkaç tane. Yani topladım. Öldürdüğüm balinalardan edindiğim yağı sattım. Bir de ayrıca da yağ var. Blubber'ın haricinde. İkisi de yağ. Niye böyle bir fark var bilmiyorum. Neyse, çok da önemli sayılmaz. Buradan tekrar bakayım. Çok fazla yiyecek var. Bu kadar yiyeceğe ihtiyacım yok ya. Bunları satayım ya. Onların yerine yine yeni bir işte ihtiyacım olan şeylerden alayım. Okey. Bakayım burada, ha burada şey yokmuş. Karakterlerimin gördüğünüz üzere şeyleri arttı. Enerjileri yükseldi.
Dedikten sonra sanıyorum ki özetle böyle. Bakayım şeylere bir göz atayım. Ha, gemi çeşitliliği ama burada gemiye bakamıyorum. Pekala. Gemi çeşitliliği ve şeyle alakalı, gemilerin upgrade'leriyle alakalı da gerçekten hani sayıca çok fazla şey bulunduğunu söylemekte yarar var. Burada notlarımda almışım onu. Sürekli yeni bir şeylerin peşinde koşarken yani şunun için para biriktireyim, şunu da alayım, hadi şunu da upgrade edeyim, şu gemiyi artık değiştireyim falan derken anlamadan hani oyuna kendinizi kaptırıyorsunuz ve sürekli yeni bir şeylerin peşinden koşuyorsunuz. Bu hissi çok güzel şey yapıyor, hissettiriyor size Nantucket. Bunun dışında da dediğim gibi hani balina avlamanın haricinde yolumuz işte korsanlarla da kesişiyor ve korsanlarla kesiştiği zaman da oyun bambaşka bir hal alıyor. Çünkü daha farklı bir dövüş, yani dövüş sistemi aynı da daha farklı strateji geliştirmeniz gereken anlar ortaya çıkıyor ve doğal olarak da hani yaptığınız hamlelere vesaireleri hani balinayla kapışırken nasıl davranıyorsanız insana kapışırken farklı davranmanız gerekiyor mantığıyla hani bunu da güzel bir biçimde oyun içerisine yedirmişler ve gördüğünüz üzere zaten dövüş sistemiyle de hani masaüstü oyunları, kart sistemi, zar sistemi vesaire gibi sistemleri yerleştirmesine ötürü masaüstü oyunları andıran bir yapısı var Nantucket'ın. Ve son olarak da tabii şeyi de söylemem gerekiyor. Gördüğünüz mesela daha yeni seviyelerde olduğu için mürettebatım ve kaptanım ilk başta hani attığınız zar bayağı bir önem teşkil ediyor. Bunun sebebi işte hani çok fazla saldırı biçiminizin olmaması. Yani bazı zarları boşa atıyor olabilmenizden kaynaklı olan bir şey bu. Birkaç seviye sonra karakterleriniz de güçlendiği zaman boşa atma ihtimaliniz daha da azaldığından hani oyunun ilk etaplarında şans birazcık daha fazla yer tutarken ilerleyen kısımlarda o şans faktörü daha aza indirgeniyor ki bu da olumlu bir şey benim oyunla alakalı söyleyeceğim diyeyim ve notlarıma şöyle bir daha bir göz gezdirdikten sonra evet, Nantucket'la alakalı söyleyebileceğim her şeyi söylemiş oldum. Nasıl oyun sorunuza böyle bir yanıt vermeye çalıştım. İnşallah kafanızdaki sorunun yanıtını verebilmişimdir. Her zaman gibi videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana en büyük desteği göstermiş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.